Oyuncu çocuk.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Ben kapıyı bakayım mı?
Git. Merhaba arkadaşlar. Yusuf çok seviyor bu parkı. O yüzden duramıyor yerinde.
Onu bileceğim.
Hadi bin. Ama kar var onda oğlum. Parkta da her yer kar.
Kardeş, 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 kardeş.
Ne o?
Kardeş diyor.
He, kardeş. Evet, onlar kardeş. Ablalar. Evet, ablalar var.
Kardeş buradayım. Kanada çok sevdim.
Evet.
Yeter, yeter.
Yetermiş babası.
Çocuklar.
Bak bak şuna git şuna.
Kardeş. Çok bekliyor.
Tut onu tut. Tut. Soğuk biraz ye.
Hayır. Gidiyorum.
Elim. Tut onu tut.
Aa, burada çok güzel bir ev var. Ahşaptan. Kapıyı ört bakalım ama örtülmüyormuş.
Pencereden bakayım ben. Bak pencereden bak pencereden.
Aa, burada kimse yok. Tık tık tık. Ne yapıyorsun?
Ben değil anne.
Hadi kapat pencereleri. Ha, soğuk var. Çok soğuk var.
Kalk.
Kapatalım.
Kapıcı.
Ha.
Bibisi.
Bir de bunu kapatalım. Hmm. Aa, açtık. Bakalım ev nasıl bir evmiş. Çok güzel bir evmiş.
Büyük. Ben koyayım.
Düştük. Üşüdü mü elin?
İki, üç, iki.
Tamam ısınacak şimdi.
E, üşür tabii. Çok soğuk kar.
Yok.
Kim eldivenlerini?
İyi mi?
Giydin mi eldivenlerini?
İyi mi?
İn. Yavaş in. Dikkat et.
Abba.
Hoppa.
Ben de ben de. Kapat kapat. Kapat dedim.
Hadi kapat. Bunu da kapatalım. Hmm. Bunu da kapatalım. Kapattık. Oh. Pencereyi kapattık.
Açayım mı? Açayım mı?
Aç. <laughs> Çok güzel kaykay var arkadaşlar ama her taraf kar. Yusuf buna binemez şimdi. Şimdi Yusuf'un yanına gidelim.
Daddy.
Karlar içinde kalmış dinozorlar.
Hadi otur, otur, otur.
Attım. Ben vuracağım.
Efendim? Orada mısın sen? Sen bu evi çok sevdin. Kapısını da kapat diyeceğim ama kapısı sabit mi? Bakalım. He, kapısı sabitmiş.
Ah. Ben bir
Heh, otur. Otur orada bir de.
Hayır. Oh.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Oturuyor musun?
Kalkayım mı?
He?
Kalkayım mı?
Kalkacak mısın? Gel gel bir göreyim seni burada, hiç göremedim.
Çocuklar.
Bu karlar artık çok sert olmuş.
Ben kalkacağım.
Oradan kayılmaz şimdi. Bu karda yürümek de çok zor ama. Kaykaya nasıl ulaşacaksın?
Kalkayım.
Ama kar çok sertleşmiş. Yürümek çok zor. Düştü. Babası yardım ediyor. Kayamadık. Hadi babası tut onu. Gördün mü? Kardan kayılmıyor. Yoruldun herhalde. Otur. Hadi gidelim.
Bye bye, arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.